Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Umarım güzel bir hafta geçirdiniz geçen hafta. Bu haftaki fal bakımına hoş geldiniz. Niyetlerinizi edin. Size uyanları, uymayanları evrene gönderin. Size de uyanlara sevgi gönderin. Palo Santo tütsüsüyle enerjileri dengeleyelim. Tamamdır. Ve başlayalım. Ben Fransızca fal bakımını yaptım. Şimdi Türkçe'ye sıra geldi. Aslında çok hafif, çok güzel bir fal ve de şunu ekleyeceğim. Ben kahve falını yapmadan önce mesajlar gelmişti. Meditasyon yaparken bu sabah. Bu hafta ruhunuza, kalbinize odaklanmanız gerekiyor. Bununla ilgili de bir video yapacağım. Davul meditasyonu yapmanız gerekiyor bu hafta. Fena olmaz yani, iyi olur. Çünkü ruhunuza ve kalbinize bağlanmanız gerekiyor. Ruhunuzu görmeniz gerekiyor, kalbinizi görmeniz gerekiyor. Ne durumda olduğunu. Bir kısa bir video yapıp gönderirim yani. Paylaşırım, anlatırım nasıl yapılacağını. Bakalım bu hafta neler var. Bu hafta iki tane sıkıntı yapmışsınız kendi kalbinizde. Bir tanesi adaletle ilgili, mahkemelik, böyle yani bir mahkemeyle, bir şey, bir evrakla, bir böyle devlet dairesine ilgilendiğiniz bir problemle karşı karşıyasınız ama her şey yoluna girecek. Yani çünkü yol açık, yani yolunuz açık. İkinci problem de ilişkilerle ilgili, sevgiyle, aşkla ilgili, aileyle ilgili olan bir problem. Bir de şey çıkmış, hani bir tane melek olur ya filmlerde, çizgi <laughs> filmlerde, Küpidon diyorlar ona, Küpidon meleği. Meleği mi diyorlar bilmiyorum tam olarak da Küpidon çıkmış yani sizin tepenizde. Hallolacak ama hafif yani, hafif, ikisi de hafif. Yani pek de endişe etmeyin. İskandinava ülkelerinde böyle şeyler olur, böyle kocaman kayalıklar olur, böyle sağlam sağlam, böyle Viking kayalıklar olur. Yolunuzu o kadar sağlamlaştırmışsınız ki artık sizi kimse etkileyemez. O kadar sağlamlaştırdınız ki, o kadar böyle adımlarınızı çok güzel atıyorsunuz ki artık yani arkanıza bakmıyorsunuz, yolun önüne bakıyorsunuz. Ve de bu kayaların altına negatif insanları, kıskanç insanları böyle gömmüşsünüz.